Merhaba arkadaşlar, ben Jet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanılmaz büyük bir çekilişle karşınızdayım. Her neyse uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle çekilişe nasıl katılabilirsiniz? Kanala abone olmak, bildirimleri açmak, yorumlar kısmına katılıyorum yazmak ve videoya like atmak arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, çekiliş nerede açıklanacak? Arkadaşlar çekiliş Discord sunucumda açıklanacak. Çekiliş ne zaman açıklanacak? Arkadaşlar çekiliş altmış bin abonede açıklanacak. Evet arkadaşlar, şimdi beklediğiniz yere geldik. Çekilişte ne var? Arkadaşlar çekilişte toplamda on iki adet Brawl Pass vereceğim. Umarım çekilişi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten on iki adet Brawl Pass bayağı yüksek bir miktar ve bayağı arkadaşımızın da kazanacağı bir çekiliş. Bu gerçekten herkesin mutlu olması beni de mutlu eder arkadaşlar. Umarım ihtiyacı olan kazanır arkadaşlar. Gerçekten on iki tane Brawl Pass çok fazla ve on iki tane arkadaşımız mutlu olacak. Evet arkadaşlar, umarım çekilişi beğenmişsinizdir. Zaten arkadaşlar altmış bin aboneden sonra yüz bin abone özel çekiliş inanılmaz iyi olacak. Hiç merak etmeyin. Çok muhteşem bir çekiliş sizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.